Ev işlerini içeren yeni bir Kahoot yarışmasıyla karşınızdayım. yirmi iki soru bizi bekliyor. Be careful, please. Pay attention to the time and choices. And our nickname is Amazon Dolphin. Let's go. Let's match. Okay. Which one? Of course. Wash the dishes. Wash, yıkamak anlamında. Dry, wash'un tam zıttı. Dry, tam zıttı kurulamak anlamındadır. Take out the garbage ise çöpü dışarı çıkarmak. Take the dog for a walk ise köpekle yürüyüşe çıkmak anlamında. Bit, bu üniteye kadar dish'i yemek, lezzet anlamında görürken ev işleri ünitesinde artık derslerde söylediğimiz gibi bulaşık anlamında biliyoruz. Next question. Double points. Let's match again. Set the table. Masayı kurmak. Set the table. Tidy up and clean up. Clean up ve tidy up. Tidy up düzenlemek olarak karşımıza çıkıyor. Odayı düzenlemek şıkta. Clean up ise temizlemek anlamında. Buradaki şıkta karşılığı evi temizlemek anlamında. Dust the furniture ise dust toz almak demektir. Ve bu ünitedeki en önemli kelimelerden bir tanesi toz almak. Furniture kelimesi mobilya. Ya mobilyanın tozunu almak olarak karşımıza çıkar. Ya da shelf, raf, raf kelimesinin tozunu almak olarak karşımıza çıkar. Lütfen o yüzden dust'ı aklımızda tutmak istiyorsak şayet dust the furniture veya dust the shelf kalıp olarak tutmakta fayda vardır. Next question.
Double points. So the same question. Which one? Take out the garbage. Çöpü dışarıya atmak. Yeni bir ev işi var karşımızda. Bu da iron. Iron isim anlamında kullanıldığında demir anlamına gelirken ev işi ünitesinde ise artık ironing ütü, ütü yapmak, ütülemek anlamına gelmektedir. Next question. Make the bed. Yatağı yapmak. Hang out the washing ise yıkananları dışarı asmak anlamında. Yıkanan ne olabilir tabii ki de çamaşırları çamaşırları dışarı asmak anlamında. Hang out the washing de burada yeni öğrendiğim bir kalıp. Burada çamaşırları hang out the clothes da denilebilir. Kıyafetleri, çamaşırları dışarı asmak anlamına gelmektedir. Next question. Match. Clean up the house. Evi temizlemek. Load, loading. Aslında biz çoğu zaman bu kelimeyi karşımızda görüyoruz. Load, yüklemek, doldurmak anlamında. Empty ise zıttı boşaltmak anlamındadır. Load, yüklemek, doldurmak. Empty ise boşaltmak anlamına gelmektedir. Next question. Double points. Tidy up the room. Odayı düzenlemek. Fold ise katlamak demektir. Hani fold the paper, kağıt katlamak olur. Next question.
Do laundry, çamaşırları yıkamak. Do laundry kelimesi kalıbı çamaşırları yıkamak anlamında. Next question. I think these questions are very easy for you. Dust the shelf. Rafın tozunu almak. Biz zaten feed'in beslemek anlamı olduğunu biliyoruz. Kediyi beslemekle veya diğer şıklarla bir alakası yok. Dust the shelf. Rafın tozunu almak. Next question. İşte hang out the washing. Çamaşırları dışarı asmak. Yıkananları dışarı asmak. Next question. Vacuum the floor. Vacuum the floor demek yeri elektrik süpürgesiyle süpürmek. Bakın yarışmada karşımıza çıkar mı, çıkmaz mı bilmiyorum. Ancak vacuum elektrik süpürgesiyle süpürmekken sweep ise sadece yaprakları süpürmek, otları süpürmek anlamında kullanılır. Vacuum ve sweep arasındaki fark da budur. Vacuum dediğiniz zaman elektrik süpürgesiyle süpürmek anlamı ortaya çıkmaktadır. Süpürülenler de çok tuhaf değil mi? Dikkatinizi çekmiştir diye düşünüyorum. Next question. To do ironing. Ütü yapmak. The grocery shopping ise grocery shopping market alışverişi demektir. Market alışverişi yapmak anlamına gelir. Market alışverişi. Carpet ise biliyoruz ki zaten bir önceki sorudan vacuum elektrik süpürgesi süpürmektir. Carpet ise halı anlamına gelmektedir. Burada halıyı süpürmek veya market alışverişi yapmakla alakalı bir resim söz konusu değildir. Next question. Load the dishwasher. Bulaşık makinesini doldurmak.
Helping with the dog. Köpeğin yardımıyla load the dishwasher, bulaşık makinesini doldurmak. Next question. Bu sefer empty the dishwasher. Empty dishwasher, bulaşık makinesini boşaltmak. Which one? Cook the meal. Yemek pişirmek. Cook the meal. Bir önceki soruda da karşınıza çıkmıştı. Fold the pants ise burada pants'ın anlamı pantolon. Pantolonları katlamak anlamına geliyor. Bu kelimenin anlamı pantolon. Pantolonlar. Trousers gibi. Next question. Let's match again. Feed the cat. Kediyi beslemek. Next question. Tired. Yorgun. Hadi sıfatların anlamlarını hatırlayalım. Amazing vardı. Amazed. Neydi? Harika, inanılmaz. Fascinated, fascinating vardı, büyüleyici. Entertaining, entertainment. Eğlendirici, eğlenceli anlamlarına geliyordu. Burada cevabımız tired, tired, yorgun demek. Next question. Diary, book, letter, notebook, diary. Günlük, keep a diary, günlük tutmak da hatta biz bunu böyle yapmıştık. Ne kitap ne defter, letter ise ilk dönemki ünitelerimizden hatırlıyoruz. Letter mektup demekti. İletişim yollarından bir tanesi de örneğin send a letter, mektup göndermek. İse diary, günlük. Next question. Double points again.
Mop the floor. Yerleri paspaslamak. Yerlere mop atmak. Bakın, önceki sorularda üzerine konuştuğumuz iki kelimede vacuum elektrik süpürgesiyle süpürmek, sweep the leaves yaprakları süpürmek. İkisi de süpürmek anlamına gelmesine rağmen farklı resimlerle gösterilmesi. Burada ise mop the floor, mop zaten artık Türkçe'ye yerleşmiş bir kelime, mop atmak, yerleri silmek, yerlere paspas atmak. Next question. Excited. Heyecanlı. Yani bu sıfatların anlamlarını tekrar etmiştik. Bir de bored yeni. Bored da sıkılmış anlamına geliyor. Ama cevabımız excited. Heyecanlı. It's funny boy. Okay, next question. Take off shoes. Ayakkabıları çıkarmak. Nasıl bir wear kelimesi giymek demekse, wear kelimesi İngilizce'de giymek anlamına geliyorsa, take off ise take off ise çıkarmak anlamına gelir. Çıkarmak. Take off shoes, ayakkabıları çıkarmak. Birbirine opposite, yani zıt kelime. Next question. Raise your hand before speaking. Konuşmadan önce elini kaldır. Neden? After'ın yer aldığı şık olmalı derseniz bu çeldiricisi konuştuktan sonra elini kaldır. O zaman bir anlamı olmaz zaten elini kaldır. Raise your hand before speaking. Konuşmadan önce elini kaldır. Be organized, organize ol. Bring your school materials. Bring getirmek demektir. Okul materyallerini, okul malzemelerini getirmek. Bunlar ise resimde mantıklı değil. Baktığınız zaman da organize olmakta, okul malzemelerini getirmekte, e, konuşmadan önce elini kaldırmakta bu üç şık içinde şunu söyleyeyim. Biz school rules. Bu üç şık için şöyle bir büyük yaparsak üç şık için şu başlığı koyabiliriz. School rules. Okul kuralları.
Okay. Next question. And the last question. Keep your hands clean. Ellerini temiz tutmak. Bakın burada da clean ve dirty, temiz ve kirli. Birbirine zıt iki kelimeyi görüyoruz. Focus on your task. Task demek e, görev demek. Görevine odaklan. Daha doğrusu duty gibi. Ödevine, görevine odaklan. O yüzden task kelimesi için duty ile eş anlamlı deriz. Görevine odaklan, ödevine odaklan. Duty, görev, vazife anlamına gelir. Listen to your teacher ise hepinizin bildiği üzere öğretmenini dinle demektir. Okay? Thank you for listening my lesson. See you next lesson. Bye bye.